Herkese selamlar. Burası güncel ve tartışmaya açık konuların adresi Analog yüz altı. Bugün istek bir video ile karşınızdayım. Sevgili takipçim Rick Sanchez son dönemde artan intihar vakaları hakkında bir video hazırlamamı istemiş ve güzel de beğeni almış bu yorum. Ondan dolayı bugün son dönemde artan intihar vakaları hakkında konuşacağız. Videoya başlamadan önce şunu da hatırlatayım. Ya kanalda şu da olsa iyi olur, şu konuya da değinmelisin dediğiniz konu önerilerini yorumlarda belirtebilirsiniz. Biz hız kesmeden videoya geçelim. Tez intro getirile. Efendim videoya eski Aile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk'un bir sözüyle başlayacağım. Türkiye'de yoksulluk artık sorun olmaktan kalktı. Bu söz çok da eski değil. iki bin yirminin sonlarına doğru söylenmişti. Yani bizi hala ilgilendiren, etkilerini rahatlıkla hissedebileceğimiz bir zaman diliminde söylendi bu söz. Ben Zehra Hanım'ın sözüne dün de katılıyordum, bugün de katılıyorum. Çünkü yoksulluk artık Türkiye'nin sorunu değil arkadaşlar. Türkiye'nin kaderi. Ekonomik durumun vehameti zaten ortada. Kepenklerini hiç açmamak üzere kapatan esnaflar, bir buçuk yıldır para kazanamayan müzisyenler ve sayısı her geçen gün artan işsizler. Şu saymış olduğum üç grubun içinde evine ekmek götüremeyen milyonlar var. Zamanında Ecevit'e yazar kasa fırlatan esnaf da bu gruba dahil. Ama kendisi şu an ne düşünüyor bilemiyorum. Az önce de söylediğim gibi yoksulluk artık Türkiye'nin sorunu değil, Türkiye'nin kaderi. Burada kaderden kastettiğim şey de şu: yoksulluk artık bizim için normal bir şey. Ekmek almak kadar sıradan karşıladığımız bir olay. Uzun lafın kısası, fakirlik artık bizim yaşam standardımız. Şu anlattıklarım bile bir zamanlar kendine ev ve araba alabilen taban kitle için tam anlamıyla facia. Bu kaotik ortamda doğal olarak pek çok insan çarkını döndürmenin derdinde. Fakat belli bir noktadan sonra çarkını döndüremeyen, gücü kuvveti yetmeyen, cebindeki parayla masraflarını karşılayamayan insanlar ortaya çıkıyor. Umutsuzluğu ve çaresizliği dibine kadar yaşayan insanlar ortaya çıkıyor. Dilerseniz bu insanları inceleyelim, hayatlarına bakalım. İnceleyeceğimiz ilk vatandaş Metin I. kırk beş yaşında, Samsun'un Canik ilçesinde yaşıyor ve pandemi sebebiyle çok uzun zamandır da işsiz. Metin I belli bir noktadan sonra işsizliğe dayanamadı ve Aralık iki bin yirmide bir eline iş aş, diğerine ise Haydarbaş yazarak intihar etti. Elvan Demir ve Ender Demir, bir buçuk yaşında çocukları olan ve İstanbul'da yaşayan Batmanlı bir çift. Ekonomik sebepler yüzünden Şubat iki bin yirmi birde birlikte intihar ettiler. Mevlüt Çankaya, iki çocuk babası ve Konya'da yaşayan bir kamyon şoförü. Kendini ekmek teknesi olan kamyonunu asarak intihar etti. Konya Nakliyeciler Odası'na göre arkadaşlarından aldığı borçla kamyonunu tamir ettirmişti ve geçim sıkıntısı sebebiyle intihar etti. Duran Ay, geçimini bağlama çalarak sağlayan bir müzisyen. Pandeminin başlamasıyla işsiz kaldı ve Aralık iki bin yirmide bu duruma dayanamayarak intihar etti. Bu konuda örnekler elbette çoğaltılabilir. Daha pek çok insan geçim sıkıntısı ya da ekonomik sebepler yüzünden hayatına son verdi. Maalesef burada ben herhangi bir veri paylaşamıyorum. Yani pandemi döneminde şu kadar insan intihar etti diyemiyorum. Ancak araştırma yaptığınızda fark edeceksiniz ki tahmin ettiğinizden ve gündeme yansıyandan çok daha fazla insan yaşamına son verdi. Ve bu kabul edilebilecek bir şey değil. Zira biz intihar edenlerin genel profiline baktığımızda ortak özellikler şu şekilde. Yakın çevresi tarafından sevilen, çocuklarına ve ailesine değer veren, onlara bakmak için çalışmaktan gocunmayan, kendi masraflarından kısıp çocuklarına harcayan, harama el uzatmayan, sadece kazandığı parayla yaşayan insanlar. Şimdi bu ortaya çıkan karakter her ne kadar intihar eden insanların ortak özellikleri gibi görünse de aslında bu ülkedeki taban kitlenin tasviridir. Yani ailesi için çalışan, mutlu bir geleceği amaçlayan, harama el sürmeyen, hayat motivasyonu helal ekmekten ibaret olan taban kitledir bu. Fabrikadaki işçidir, inşaattaki ameledir, tarladaki çiftçidir, akşam tezgahına uğradığın seyyar köftecidir. Bu insanlar oradan buradan değildir. Öz be öz taban kitlenin içindendir. Yani anlatmak istediğim şey şu. İnsanlar intihar ediyor ve intihar eden insanların büyük bir bölümü taban kitle içinde. Bugün taban kitleden herkesin sevip saydığı, ailesi olan insanlar intihar ediyorsa yarın bir gün mahallenizin bakkalı da intihar edebilir demek. Okey oynadığınız kahvehanenin sahibi de intihar edebilir demek. Oturup çay içtiğiniz, evine misafir olduğunuz insanlar da intihar edebilir demek. Çünkü ekonomik durum sadece intihara meyilli insanların sorunu ya da kaderi değil. Maaşını Türk lirası ile alan, bu ülkenin sınırları içerisinde yaşayan herkesin kaderi. Ne kadar da tehlikeli bir durumun içinde olduğumuzu fark ettiniz mi? Ayrıca bu insanlar intihara meyledecek veya hayatı boyunca intihar planı yapmış karakterler de değil. Senin benim gibi çalışan, senin benim gibi ailesi olan, senin benim gibi kazandığı parayı bir yerlere getirmeye çalışan insanlar bunlar. Çoğunluğunun sabıkasını inceleseniz fatura borcundan ve trafik cezasından başka çok az şey bulabilirsiniz. Bu insanlar en küçük suçları dahi işlemekten kaçınıyorken ne oldu da intihar edebilecek hale geldiler? Bu soruyu cevaplaması gerekenler devlet görevlileri, yani yöneticilerimiz. Her şeyi bir kenara bırakıp bu intihar durumundan konuşacak olursak, intihar bu dünyadaki en agresif eylemdir. Şiddet uygulamaktan, hırsızlıktan, linç etmekten ya da cinayetten daha dehşet bir şeydir intihar. Bakın, hırsızlık yaparsanız kendinize bir sebep uydurabilirsiniz. Cinayet işlediğinizde de kendinize bir sebep uydurabilirsiniz. Ancak intiharda istediğinizi söyleyin, bütün kelimeler havada kalır. Zira bir insan varoluş arzusunu, hayat amacını veya kendisini yaşama bağlayan ailesini bırakıp bu dünyadan göç ediyor. Böylesine büyük bir agresyonu içeriyor intihar. Gel gelelim şu anda bu agresyonun içine giren insanlar az önce de söylediğim gibi namusuyla yaşayan ve hiç kimseye zararı dokunmayan insanlar. Onları böylesi bir durumun içine ne sürükleyebilir? Vallahi benim aklıma gelen iki şey var. Biri çaresizlik, diğeri de umutsuzluk. Çaresizliğin olduğu bir ortamda eylem bulamazsınız. Umutsuzluğun olduğu yerde de gelecek bulamazsınız. Yani geleceğini göremeyen, üstüne üstlük hiçbir şey yapamayan bir insan sürüsü var ortada. İşte intihar da aslında böyle tanımlanıyor. Normalde değinmeyi düşünmüyordum ama gene de değineyim. üç bin lira, beş bin lira yardım bu çaresizliği ve umutsuzluğu hiçbir şekilde yok etmeyecek. Çünkü biz Mart iki bin yirmiden beri geçim sıkıntısı çeken insanlardan konuşuyoruz. Yani ortalama dört yüz elli gündür para sıkıntısı çeken insanlar. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.